Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra kafa topu kafa topuna geri dönüyoruz. Tekrar bir ücretsiz oyna. Oh yeah. Elmasım yok bu sefer. Çok ciddi elmasım yok. Belki on beş elmasım bile yoktu, öyle diyeyim size. Arkadaşlar videoyu ben izledim geldim. Topla geç, topla gidelim. Ama arkadaşlar bundan sonra kafa topu videosunda inanılmaz fazla elmas olacak ve çok fazla elmas harcayacağız. Şimdi burada Yıldızlar diye bir madalyamız varmış. Çok güzel. Güzel. Lan görevlerde maçın oyuncusunda yirminci seviyeye ulaş diyor. Lan ben o seviyeye ulaşana kadar şey kaybederim. iki yüz tane elmas kaybederim, adama on tane elmas vereceğim diye. Ayıp lan ayıp. Ayıp sizin yaptınız be. Çok ayıp. Çok ayıp. Hainler. Neyse. Şimdi gelelim asıl konumuza. Hafta sonu turnuvaları var ve biz turnuvaya gireceğiz. Ve turnuva sandığını açmaya çalışacağız. Oh yeah. Final ödülüne göre maça başlayamam direkt. İnşallah bizi tokatlamazlar maçta. Çok dikkatli oynamaya çalışacağım. İnternetimin efsane çektiği de söylenemez. Oo havacı benim eskiden kullandığım bir karakter.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı. Ceza sahasına doğru kafayla topu uzaklaştırdı.
Centilmenlik kazanmasın ama centilmen gibi davranalım.
Süper kurtarış.
Direkten döndü.
Şakırtıp şakırt getirmezlik kazan.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Zor toplar kullanıldı. Havadan vurdu. Rakibini şaşırttı. Gol!
Çok güzel devam ediyor.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu.
Adam vuruyor bana biraz biraz sonra geliyor.
Top geçirmiyor. Harika savunma. İyi vurdu.
Şu an güzel oynuyor.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Havacıyı Omega ile tokatlıyoruz. Ne oluyor? Vuruyor.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Güzel çıkardı. Harika bir maç çıkarıyor. Direğe çarptı.
Hadi.
Maçı yarıladık. Büyük kafa kullandı. Büyük kafa süper gücü geldi. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Havadan vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Panter kesildi. Maçın son otuz saniyesi.
Arkadaşlar şimdi çok gerici bir maç ve yes. Şu an çok iyi. Seni tutar.
Uzadı. Gol! Rakibine soğuk bir gol. Hakem yaptı tam. Gol gol! Buz gibi bir gol.
Sen...
Havadan vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Abi ben şu an yanlışlıkla atıyorum ha bu arada. Adamı falan güldürmek için değil.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Şakasına yapıyorum.
Çok heyecanlı bir maç izliyoruz.
Ben bunu yanlışlıkla yedim.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Top dondu. Son saniyeler. Süper bir gol. Topu direğin dibine... Aman Allah'ım gole bakın.
Güzel. Ben o iki golü yanlışlıkla yedim arkadaşlar. Çok ciddiyim. Geçtik. Ha, reklamımızı da izledik. Aa. Oo.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Oo, adam şampiyon.
Ve zorlu mücadele başladı.
Gol.
Sürprizli bir gol.
Sonradan çevirecek oyunu.
Sonradan golü var.
Yapacağı şey o bunun.
Sahada gol baskıya başladı.
Onun yapacağı şey büyük ihtimal şu sonradan çevirecek oyunu.
Top ağlarla buluştu.
O yüzden çok iyi bir savunma yapmamız gerekiyor.
Ceza sahasına doğru.
Çünkü adam şampiyon olmuşsa.
Kafasıyla vurdu. Ve gol!
Takır takır atıyoruz, bir de bende lag var.
Alttan gol amaçlıyor.
Bende lag var ve
Gol, gol, gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
adamda mı lag var? Bende mi lag yok?
Fark açtı işte bu kadar.
Ne oluyor oğlum?
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Aa! Aa! Herhalde şey oldu. Omega'yı gördü.
Her maçın sonunda izleyeceğimiz reklamları da izliyoruz. Adam nedense şey yaptı. Ee, maçın yarısında terk etti maçı direkt. Çıktı gitti. Galiba adam ikinci amatör liginde başarılı oldu falan diyecektim de ondan falan diyecektim. De ben de ikinci amatör ligindeyim. Abi bu küçükler güçlü mü oluyor güçsüz mü oluyor? Ben çözemedim bunları vallahi.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Ya arkadaşım bu adamlar kötü oynuyorsa ve güçsüzse bak adam iyi oynuyor mesela veya ben mal gibi oynuyorum bilmiyorum.
Başlama vuruşuyla maç baş. İlk gol çok hızlı geldi. Sürekli doksanı görüyor.
Yani bir nedeni vardır bu adamların buraya gelmesinin değil mi? Ve o adam Omega'yı gördüğü için çıkmadı değil mi? Ya böyle yaparak mı geldin sen bu seviyeye ya?
Rakibini şaşırtmak için kafa klon toplar. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Topu kafasında sektiriyor. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Havadan vurdu. Gol!
Abi çok sinir bozucu bu ya.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. İyi vurursa gol olur. Oyuncuların süper güç. Gol, gol, gol. Bunlar nasıl? Büyük kafa zamanı. Oba, top büyüdü.
Büyük kafaya büyük top dedi.
Güzel şut. Yok böyle bir gol.
Adamı bayıltmışım lan.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Arkadaşlar adamı bayıltmışım.
Maçı yarıladık. Gol olup yağıyor.
Ya ibnelik ama bunun yaptığı arkadaşlar ya.
Allah'ım gol. Havadan vurdu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
F P S düşüyor zaten, sinirim bozuldu.
İyi vurdu. Oradan golü var. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Buz kesti. Buz kaleyi küçük buzu tekmeyle kırdı. Gol mü? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Bağırma lan hakem.
Her yer top. Şimdi ne olacak? Yukarıdan gol peşinde.
Yani bana doğru vurduğu şey gerçek toptu.
Rakibinin boş anını yakalamış.
Abi bu klon toplar bence çok mantıksız.
Mükemmel bir gol. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Dedi. Klon topları kendi kullanıyordu.
Top kafasında buz top süper gücü geldi. Gözler artık hakemde.
<laughs> Bizim geleneksel taktiğimizdir arkadaşlar. Son yedi saniye kaldı mı? Havadayken top.
Yapalım. Al bak işte burada. Al.
Ama oyun bir şey anlatıyorum. Lütfen yapma ya. Oha. Bu kadar bekleyecek miyiz düdüğün ötmesini? altmış sekiz saniye var. Şu ona dört yenen adam gelmesin ya. beşe sekiz yenen adam gelsin. ona dört yeniyorsa bizi de ona dört yener. Neyse arkadaşlar şu e, ben ne anlatıyordum lan? <laughs> Yemin ederim ne anlattım unuttum. Heh, klon toplar adam yaptıysa klon topları. Abi size doğru vurduğu top gerçek toptur yani. Bu kadar basit.
Neyse ben bu adamın e, e, düdüğünün çalmasını beklemeyeyim sizle birlikte. Videoyu ben durdurayım. Bitince tekrar başlatırım. Şansımız yaver gitmedi. Ona dört yenen adam geldi. Al şunları ya. İnşallah bizi de ona dört yenmez. Yenmez, yenmez. Yenerse çok e, canım sıkılır ya. Çok kötü olurum. Finallere kadar yükselip finallerden düşmek istemiyorum. Abi adamın klanına bak. Klanının armasına bak. Elmas.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Hadi bakalım. Adam şampiyon mu?
Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi.
İlk gol benden. İlk gol benden.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Tek artısı adamın karakteri. Karakteri.
Durum bir bir.
Hayır. Hayır. Özel güç kullandım.
Ayağının içiyle vurdu.
Yanlışlıkla oldu.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Geç.
İşte bu kadar.
Şu an çok gerginim.
Havadan vurdu. Kafa vuruş. Top yağmuru geldi. İşler karıştı.
Oğlum abi bu kasma, bu bug olduğu sürece ben bu adamı yenemem bu arada.
Nasıl bir şut? Üstten gol peşinde.
Çok açık diyorum.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Yerden bir şut. Süper bir gol. Maç bol gollü başladı. Harika kurtardı.
Ben bu adamın şampiyon.
Örümcek ağlarını temizledi.
Hadi.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Hadi.
Top ağlarda ve gol.
Hadi o arkadaşlar. Adamı çok güzel yeniyorum.
Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak.
Ya sen görünmezsin kanka da yani. Top görünüyor.
İyi vurursa gol olur.
Onu ne yapacağız?
Vücudunu siper ediyor adeta. Gol! Top ağlarda süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Sen şampiyon olmuşsun ama adam olamamışsın. Ben sana ben sana şampiyon olamazsın.
Maçı yarıladık. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Ben sana şapka takamazsın demedim.
Yerden yuvarladı.
Ben sana adam olamazsın dedim.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Ben sana melek kanat olamazsın demedim.
Maçın son otuz saniyesi.
Sana şampiyon olamazsın demedim.
İşte gol!
Ben sana adam olamazsın dedim.
İşte gol! Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Ki adam da olamamışsın, adam olamamışsın.
Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor.
Ne anlatıyor oğlum bu spiker?
Öndeki oyuncu süreye oynuyor. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Harun Tunca. Bu adam ne anlatıyor lan?
Top, top direkten döndü.
Altından top geçmedi diyor. Top şeyde.
Havadan vurdu. Maçın bitimine on saniye kaldı.
Ama spiker ne anlatıyor?
Kafasıyla vurdu. Artık son düdük bekleniyor.
Oyuncunun altından geçti diyor. Abi bu nasıl şampiyon? Bu şampiyon değil abi. Gene videomuzu izledik. Bitirdik. Aa, sen ona yedi nasıl yendin? Ona dört nasıl yendin adamları ya? Biz seni tokatladık. Hadi bakalım sandıktan ne geliyor? Açtım sandığı. otuz elmas. Yetenek paketi on bin altın. Adam, adam akıllı şeyler gelmedi. otuz elmasa sevindim.
Agresif gölge. Aa, ben bunu satarım. Ben bunu satarım. Bir kimse de beni engelleyemez. Sat. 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 Şimdi karaktere git. Takamıyoruz mu? Takamıyoruz. on iki bin. Yüksek kart topla. Aa, bir tane beleş. Yani özellik açıldı. Dur onu satam. Neyse arkadaşlar, turnuvayı kazandık. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.